Ömer, neden ağlıyorsun? Elay bebek, bak ne güzel koyunlar var. Görüyor musun koyunları? Ah Elay bebek, hiç bilmiyorum neden ağlıyorsun? Acaba sen neden ağlıyorsun?
Niloya, neden Alive bebek ağlıyor? Alive bebek gel bakalım, neyin var? Ağlama.
Alisa neden ağladığını bilmiyorum. Hep ağlıyor.
Saat üç olmuş. Öğle yemeği saati.
Evet, ben de acıktım.
Hadi o zaman mutfağa gidelim.
Hadi gidelim. Evet, bakalım buzdolabımızda neler var. Hmm, havuç var. Yok ya, yok yok. Hmm, donat var. Bunu seviyorum, evet. Hmm, tavuk. Aa, çikolata. Dondurma da var. Dondurma. Hmm, Elay benim onun için seçtiğim yemekleri çok beğenecek.
Niloya, bunları sen Alive bebek için mi hazırladın?
Evet, bunlar benim en sevdiğim yiyecekler.
Niloya, bebekler böyle yemekler yemez ki.
Peki o zaman bebekler ne yer?
Bebekler sağlıklı yiyecekler yer. Mesela sebzeler ve meyveler. Şimdi bakalım buzdolabımızda neler var. Aa, elma var. Havuç var.
Peki bunlarla ne hazırlayabiliriz?
Bunlar ile biz püre hazırlayabiliriz. Tenceremize biraz su koyalım.
Niloya, sen püreye bakabilir misin? Ben Alive bebekle ilgilenmek istiyorum.
Tamam, ben ilgileniyorum. Sen git Alive bebeğe bak.
Ağlama Alive. Bak bu en sevdiğin oyuncağın burada. Hmm, bence püre hazır. Eğer piştiyse o zaman al bakalım çatalı ve elma ile havucu ezmen gerekiyor.
Hmm, çok güzel kokuyor. Bence tadı muhteşem.
Püremizi alalım. Bir de bebeğimiz için tabak alalım. Bir de küçük bir tane kaşık lazım. Evet, bu olur. Evet Alive bebek, hadi aç ağzını, helikopter geliyor. Hadi kocaman aç. Lütfen ama. Hadi bak, kocaman helikopter geliyor. Nam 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 nam. Hmm, çok lezzetli. Sadece lezzetli değil, bir de çok sağlıklı. Hadi aç bakalım ağzını.
Hı? Lezzetli mi? Ben de denemek istiyorum o zaman. Nyam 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 nyam. Çikolata tabii ki de daha çok hoşuma gidiyor benim.
Bak Alive ise çok sevdi. Çünkü hepsini bitirdi.
Ah, Elif uyumuş.
Ah, Niloya sessiz ol, uyandırmayalım tekrar.
Alisa, Elif bebek uyudu. Peki biz ne yapacağız?
Niloya hadi biz de mutfağa gidip çay içip tatlı yiyelim.
Hmm, nyam nyam nyam. En sevdiğim çikolata. Oh, çok güzel.
Hmm, peki senin en sevdiğin yemek hangisi? Hmm, çok güzel. Görüşürüz.